Bir sonraki mesele مَا دَلِيلُ النَّفْخِ فِي الصُّورِ وَكَمْ نَفَخَاتٍ يُنْفَخُ فِيهِ. Ahirete iman kabir ölümle, kabirle başladı. Kabirden sonra artık tekrardan ne var? Bir diriliş var değerli kardeşler. Kabirde girdik. Kabirde bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğimizi Allah bilir. Bin senedir bekleyenler var. İki bin senedir bekleyenler var. Beş yüz senedir bekleyenler var. Bekliyorlar. Neyi bekliyorlar değerli kardeşlerim? Sura üflenilmesini bekliyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere keyfe en'amu ve kad iltakama sahibul karnil karna ve hana cebhetehu ve asqa sem'ahu yentaziru en yu'mara en yenfuha feyenfuh. Allah Resulü buyuruyor ki nasıl kendimi rahat hissedebilirim ki? Yani nasıl gevşeyebilirim ki? Nasıl arkama yaslanabilirim ki? Nasıl rahat edebilirim ki? Zira boynuzun, surun sahibi suru eline almış, ağzına dayamış, kulağını vermiş, kendisine sura üflenilmesinin emredilmesini bekliyor ki sura üflesin. Yani durum bu kadar vahim. Her an, her lahza sura üflenilebilir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İsrafil meleklerden sura üflemekle görevli. Bu, bu melek ne yapmış? Kulağını kendine gelen emre yöneltmiş. Ağzına da neyi almış? Suru almış, bekliyor. Bu durumdayken, bu haldeyken diyor nasıl ben rahat içinde olabilirim ki? Demek ki bizdeki bu rahatlık ve bu rahatlığın yanında ibadetteki gevşeklik neyin göstergesi? Neyin göstergesi? Gafletin göstergesi. Birçok insana soruyoruz. Sabah zikirlerini yaptım mı? Yok. Akşam zikirlerini yaptım mı? Yok. Kur'an okudum mu? Yok. Bir rahatlık var. Bu rahatlığın iki ihtimali var. Ya kendini Allah katında garantiye aldın. Böyle bir garantin var. Bundan dolayı rahatsın. Ya da gaflet içindesin. İçinde bulunduğun halin, durumun tehlikesinin farkında değilsin. Günah işliyoruz. Günahları küçümsüyoruz. Selef ne diyor? Günahın küçüklüğüne değil, günahı kime karşı işlediğinin büyüklüğüne bak. Yani bugün insanlara bu günah diyorsun, bu haram diyorsun. Ha öyle mi diyor. Herkes yapıyor diyor.
Bu tavır, bu yaklaşım olayın ciddiyetini anlamamanın bir göstergesi değerli kardeşler. Allah affetsin, günahlarımızı affeylesin. Biz bunu yapıyoruz ama nefsimize yenik düşüyoruz demek var. Bir de o yıl olmuş iki bin yirmi üç hala sen bunu yapma diyorsun, onu yapma diyorsun. O yani çıkalım dağda yaşayalım hocam diyor adam. Arkadaşlar günahları küçümsemeyelim. Bizi bekleyen bir ahiret var. Suru eline almış üflemeyi bekleyen bir melek var. Bunlar bizi bekleyen gerçekler. Bunların hiçbiri böyle uykuda rüya görüyormuş gibi olmayacak. Bu işin baş aktörleri biziz. Biz yaşayacağız bunları. Bu kabire gelecek olan da biziz. Kabirde hesaba çekilecek olan da biziz. Kabirden tekrardan dirilecek olan da biziz. Rabbimizin huzuruna götürülecek olan da e, bizleriz değerli kardeşlerim. Sur üflenilecek, yeryüzünde bir değişim olacak. Dağlar, taşlar, insanlara bir korku bürünecek. Bu e, nefhatul feza. Sonra bir defa daha sura üflenilecek ikinci kez. Buna da ne diyorlar? Herkes yeryüzünde kim varsa ölecek. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki suru diye ilk üflenildiğinde duyacak olan adam devesinin ağılının duvarını tamir eden, çamurla, sıvayla sıvayan adam olacak. Yani insanlar günlük hayatındayken, yaşantısındayken o sura üflenildiğini hissedecekler. İlk duyan adam o olacak. Dünya içinde uğraşıyor adam. Ve insanlar değerli kardeşlerim ölecekler. Buna da nefhatus sa'k deniyor. İkincisi. Üçüncüsü ise sura tekrardan üflenilecek ve insanlar öldükleri yerden, mezarlarından ne yapacaklar? Bitecekler, çıkacaklar. Ne gibi? İnsanlar topraktan çıkan nasıl bitki çıkıyorsa o şekilde çıkacaklar değerli kardeşim. İşte bir grup alime göre sura kaç kere üflenilecek? Üç. Bu saydığımız. Bir grup alime göre de bir ve ikincisi bir olarak sayılıyor. Yani korku ve ölüm anı bir sura üflenilecek. İkincisi de tekrardan diriliş olacak. Yani buradan baktığınızda çok büyük bir ne yok? Fark yok. Bunları insanlar yaşayacak, korkacaklar, ölecekler. Sonra tekrardan E, dirilecekler. İnşallah burada kalalım. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse kaldığımız yerden müellifin zikrettiği delilleri zikrederek sura üfleme bahsini ne yaparız? E, alırız. Ardından da Kur'an'da ve sünnette haşr olunmanın, tekrardan dirilmenin şekli nasıl olacak, ne şekilde gerçekleşecek, buna ne yapacağız? E, değineceğiz. Tabi müellif rahimehullah bu bölümde e, ahireti uzunca zikrediyor değerli kardeşlerim. Aşama aşama zikrediyor. Dolayısıyla bu dersleri böyle pür dikkat dinleyelim. Ta ki duyduğumuz, dinlediğimiz nereye insin? Kalbimize insin. İnsanoğlu maddi hastalıklarda da öyle değerli kardeşlerim. Organlar birbirine bağlı. Yani kulak göze bağlı, göz boğaza bağlı, boğaz mideye bağlı. Adamın midesi yanıyor, sesi kesiliyor, kısılıyor. Asit çıkıyor, boğazının ses, ses telleri tahriş oluyor. Aynı şekilde değerli kardeşlerim, duyduklarımızın, gördüklerimizin nereye etkisi var? Kalbimize, manevi anlamda. Dolayısıyla neye bakıyoruz? Neyi seyrediyoruz? Neyi dinliyoruz? Dikkat edelim. Hala müzik dinleme konusunda gevşeklik gösterenler var. Hala televizyonun karşısına geçip dizi film seyredenler var. Bilmiyor ki kalbini tahrip ediyor. Bilmiyor ki kalbini ne yapıyor? Mahvediyor. Kalbimizin ıslahı, bütün vücudumuzun ıslahı değerli kardeşlerim. Onun için müellifin burada zikredeceği konular ahiretimize yön vermemiz açısından önemli konular. Kendimize çekidüzen vermemiz gerekiyor. Bugün, yarın, öbürsü gün bir de bakmışız ki aramızdan birileri ölmüş, gitmiş, bu dünyadan göçmüş. Bu gerçek hepimizi bekliyor. Dolayısıyla bu konuları gündemimizden çıkarmayalım. Bazıları var hocam içimizi kararttı diyor. Evet, içimizin kararması gerek. Hele hele bu yaşadığımız bu dünyevileşme içinde biraz içimizin ne olması gerekiyor? Kararması gerekiyor ki kendimize ne yapalım? Çeki düzen verelim. Yoksa bu işin sonu ne olur? Pişmanlık olur, zarar olur, ziyan olur. Yüce Rabbim bizleri hatimesi, sonu güzel olan kullardan eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.